Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker.
Ben Adem.
Endonezya'ya geldik. Ben ayın 26'sında Endonezya'ya geldim. Endonezya'nın başkentine geldim. Başkenti Jakarta'ya geldim.
Daha önce gelmedin mi?
Daha önce yok, gelmedim abi.
Hayır. 26'sında evlenmedin mi?
Ha, 26 Mayıs'ta ben evlendim.
<laughs> Sen daha tarihleri karıştırdın.
<laughs> Şimdi o şimdi Haziran'da.
Onun da gelmedin mi? Onun için de mi gelmişsin?
Onun için Kaçında geldim?
Sen kaçında geldin? Jakarta'ya kaçında indin?
26 Mayıs'ta ilk indim abi.
Biraz önce 26 Mayıs'ta evlendim dedin.
Bir dakika yanlış, dur dur abi dur. 13.
26 Mayıs ben Ben 23'ünde geldim.
Ha, 13 abi, 13. 13 Mayıs'ta ben evlendim.
Ha, 13 Mayıs'ta geldin.
13 Mayıs'ta Jakarta'ya geldim.
26'sında evlendim.
26'sında evlendim.
<laughs>
<laughs> Abi hava çarptı, burada trafik var.
Ay, çok iyisin. Ben ayın 23'ünde geldim.
Evet abi.
Haziran. Ne Haziran değil, Mayıs. Ben de 5'inden sonra 12'sinde falan evlendim. Önce 5'ine tarih aldık. Sonra işler karıştı. Belge falan istediler. Belge gecikmeden meşhur. Sonra ayın 5'inde evlenemedik. Sonra bir hafta sonra evlendik. Ondan sonra evlendik, apar topar bu tarafa geldik Jakarta'ya. Sonra Jakarta'da seninle karşılaştık. Macera orada başladı yani.
Evet. Macera orada başladı. Yani bir Trabzonlu, bir Kayserili fıkralarla bir Türkiye mi diyelim yoksa fıkralarla Endonezya mı diyelim daha iyi olacak.
Evet. Yani senin ilk intiban ne oldu Jakarta'ya ilk geldiğinde?
Yani Jakarta'ya ilk geldiğimde
Ne hissettin? Nasıl geldin? Geliş yolculuğun nasıldı?
Motosiklette Ha, Türkiye'den geldim.
Yok yok, Türkiye'den başlayacak.
Türkiye'den, Kayseri'den İstanbul'a geldim.
Bence şöyle yap. Nasıl karar verdin ona başla. Öyle başla.
Yani nasıl karar verdim?
Nereden çıktı Endonezya? 10.000 kilometre mesafe, 12 saat direkt uçuş.
10.000 kilometre, değil mi? 12 saat artı aktarmalar var.
Aktarmayı sayma. 12 saat direkt uçuş işte.
12 saat ha, direkt uçuş. Yani
Nereden çıktı bu Endonezya?
Endonezya sosyal medyadan bir hanımefendiyle tanışıyorum. Oradan sohbet ediyoruz. İşte konu açılıyor, o konu açılıyor. İstanbul'u sevdiğini söylüyor. Tabii Osmanlı'da var diyecek.
Bence bir geriye daha gitmen lazım. Yani Endonezyalı bir hanımefendiye ilgi duymak için Endonezya ile ilgili bir şeyler karıştırmak lazım gibi geliyor bana.
Endonezya. Endonezya ile ilgili hiçbir fikrim yok.
Tamamen denk mi geldi yani?
Tamamen denk geldi.
Öyle. Bir baktın.
İşte, aynen Instagram sayfasından takip ediyordum. Ne zaman takip ettiğimi ben bilmiyorum. Onu da ben ne zaman takip ettiğimi bilmiyorum.
Ha.
Ya mesaj atıyorum.
Takipleşiyordunuz.
Takipleşiyorduk. Bilmiyordum ne zaman.
Tamamen tesadüf eseri.
Tesadüf.
Allah Allah.
Normalde aslında herkese cevap vermeyen de birisi. Yani Instagram aslında o kadar fazla girmeyen birisi.
Oradan konu açıldı, sohbet açtı yani. Son
Yani senin daha önce aklında Endonezya diye bir dünya yok. Tamam mı?
yok Endonezya diye bir dünya yok.
Tamamen takipleşiyormuşsunuz, haberin yok.
Evet, evet, evet.
Bir gün bir baktım biri var burada, öyle mi?
Evet. Fotoğraflarına bakıyorum.
Ha.
Diyorum benim evleneceğim kişi bu. Bir anda buradayım şimdi. <laughs>
Süper ya. Devam et. Sonra evleneceğim kişi bu dedik.
Devam ettim. Ondan sonra yazdım ettim. Ondan sonra işte ne yapıyorsun, nasılsın? Anne adı, baba adı, işte kaç kardeşsiniz? İşte nerede yaşıyorsun? İşte ben Kayseri'deyim. Burada işte Salem'de.
Ha. Salem nere?
Salem Bentersari ilçe.
Salem il mi?
Salem il.
Sonra oradayım buradayım dedi. Sonra?
Oradan tamam dedim. Yani sonra ben hani beğendiğim için sonuçta yazıyorum sonuçta. İlk adım ben attığım için adım atmaya devam ediyoruz. Hani 2 ay sonra diyelim. 2 ay sonra dedi ki annesi bir adının konması gerekiyor dedi yani sonuçta. Başka isteyenler de var. Sen şunun adını koy dedi.
Ha.
Annesi uyanık yani bu arada <laughs> sonuçta.
<laughs> Anneler yani piyasayı kızıştırmış ya, adını koydu.
Hani, tabii adının konması gerekiyordu. Tabii daha öncesinde de bir abiye sormuştum hani Endonezya'dan nasıl insanlar güvenilir mi? Dedi ki kardeşim güvenilir yani 10.000 TL'de paranı göndersen insanlar güvenilir. Ha bir parana dokunmazlar yani. 2000 TL ben para gönderdim. Ona yüzük aldılar, nişan yüzüğü. Oradan başladı zaten yani bu şeyle de biz sonuçta bir aramızda söz gibi bir şey olmuş oldu yani.
Şimdi konuşmaya başladım. Ne kadar zaman sonra buraya geldin?
Birinci ayda konuşmaya başladım. Beşinci ayın 13'ünde de ben buradaydım. Yani 5 aylık.
4,5 ay.
Birinci ayın 6'sı, 5. ayın.
Ha, okey, o zaman 5 ay.
Yani 5 aylık bir konuşma süreci var yani. Ondan sonra geldikten sonra tabii ailesi beni gördü. Herhalde dedim iyi çocuk bu. <laughs> Bana benden için hani.
Şimdi herkes şu soruyu sorar. Daha önce yüz yüze görüşmeden bir evlilik kararı aldım, doğru mu?
Evet. Evet abi.
Aslında çılgın bir şey yaptın yani. Öyle değil mi?
Yani evet kendime <laughs> çılgın diyebilirim.
<laughs> İngilizce var mı?
İngilizcem yok.
<laughs> Harika. Nasıl konuşuyordunuz?
A little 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 little.
<laughs> Nasıl konuşuyorsunuz? Nasıl anlaştınız?
Tabii
Instagram'dan ne yazdın? Kalp işareti mi? <laughs>
kalbimde <laughs> smile. Tabii Translate'de tabii o çeviriyor, o çeviriyor, ben çeviriyorum. Ondan sonra o
Yani senin ilk aşkın translate. Benim tabii sorunlar olmaya başlayınca ben dedim ki hayatımda sakinlik aradığımı düşünmeye başladım. Dedim ki ben hayatımda sakinlik arıyorum. Nerede bulurum? Böyle yani o kısmını hatırlayamıyorum ama Endonezyalılarla ilgili O aramayı niye yaptığımı hatırlayamıyorum. Fakat sakin insanlar konusu herhalde bir yerden duydum. Mesela Kabe'ye gidenler çok derdi.
Evet.
Endonezyalılar çok iyi böyle samimi, iyi insanlar diye. Herhalde oradan aklımda kalmış.
Yani bize de aslında bu noktada Avrupa'yı örnek göstererek insanların mutlu olduğunu söylerler. Ya buraya gelerek aslında insanların mutlu olduklarını gördük.
Ya <laughs> bambaşka bir oraya ayrı gireriz.
Tamam oraya.
<laughs> Oraya ayrı gireriz.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra ben bilmiyorum o anahtar kelimeyi yazdım. Endonezya'da Endonezyalıları, Endonezya'yı, ondan sonra Endonezya'da düğünler nasıl oluyor diye yazdığımı hatırlıyorum 2015 yılında ilk defa.
Evet, evet.
Oradan böyle bir şekilde nasıl olur, ne gider, nasıl ulaşırım derken bir Endonezyalı bacanaklar diye bir grubun içinde buldum kendimi. Bir süre öyle gitti. Oradan bayağı bilgi aldım. Çok iyiler diye. Ondan sonra ardından o grup dağıldı. Ondan sonra peşine ben tekrar tekrar eşime, eski eşime geri dönmeye karar verdim. Ondan sonra o dönüşten sonra bu sefer gene yapamadım. Bu sefer ayrıldık. Ayrıldıktan sonra dedim ki tamam ben Endonezya'da evleneceğim bu sefer. Tam kafaya koydum. Ardından öyle böyle bayağı insanla aslında görüştüm. Mesela şöyle oldu. Ben farklı farklı aplikasyonlardan arkadaş edinmeye çalıştım önce. Böyle dil değişim programları var. Speaky diye bir aplikasyon gördüm. Oradan dünya çapında böyle dünyanın her yerinden insanlar dil değişim programında öğrenmek için mesajlaşıyorsun, konuşuyorsun. Ondan sonra Müslüma diye bir site var. Ona ulaştım. Müslüma, Müslümanların karşı birleştikleri, efendim konuşup tanıştıkları bir ortam.
Sonra evlilik olursa.
Aynen. Yani Müslümanların bir arada gel, yani göya öyle ama tabii orada da kaçağı göçeği çok adam var. Yani her yerde olduğu gibi alem. En son Müslümandan bayağı uğraştık. Ya bayağı böyle yazanlar, edenler, gidenler. Biriyle uzun süre görüştüm gene. Bir iki ay konuştum Endonezyalı biriyle. Olmadı. En son böyle vazgeçtiğim bir dönemdi böyle. Artık dedim ki ben daha uğraşmayacağım. Daha buralara yazmayacağım. Canım sıkıldı artık böyle insanlarla uğraşmaktan. Sonra bir gün bir baktım biri bana beğeni atmış. Sonra baktım ya bu kim ya dedim böyle. Bir baktım resimlerine çocuk gibi gözüküyor. Allah'ım. Dedim ki ya ben çocuklarla uğraşamam. Dedim ki ben çocuklarla uğraşamam dedim. Senin yaşın kaç bakayım dedim, tamam mı? <laughs> Dedi ki 32. Dedim ki nasıl yani? <laughs> Öyle öyle bir konuşmaya başladık. Bir konuşmaya başladık ama benim pandemiye denk geldi. Tam 2 yıla yakın görüştük biz. 2 yıl yani iyi bekledik birbirimizi ya.
Yani 2 yıl çok bir zaman yani abi.
2 yıla yakın. Yani bir dönem öyle bir oldu ki artık dedim ki sen gel. Bak dedim ben gelemiyorum sen gel yoksa dedim bitireceğim bu işi. Öyle böyle işte eninde sonunda biz de düştük buralara. Ben ilk geldim böyle uçaktan indim.
Müthiş bir bunaltı, böyle sıcak vuruyor yüzüne. İnanılmaz bir nem. Akşam olduğu halde. Bu ne ya dedim böyle. Ondan sonra benim burada daha önceden yine Türkiye'de benim Endonezyalı arkadaşlarım oldu. Endonezya'da arkadaşlarım oldu. Burada sağ olsun Hafız diye bir arkadaşım var. Muhteşem yardımcı oldu bana. Buralı. İngilizce görüşüyoruz. İngilizce ortak dil, yani İngilizce konuşuyoruz. Beni uçaktan aldı. Büyükelçiliğe getirdi. Büyükelçilikten aldı. Palembang, benim eşimin şehri Palembang. Oraya gidene kadar bana eşlik etti. Muhteşem yardımcı oldu. Hala yardımcı oluyor. Bir sıkıntın olunca beni ara diyor. Yani sağ olsun ona buradan selamlar. Hala desteğini hissediyorum. Ondan sonra Palembang'da evlendik. Belgeye her şeyi ayarladım. Tam geleceğim gün bir baktım uçak biletimi yanlış almışım. Uçak biletini bir ay sonraya almışım. Ben June July, ya June July meselesine yani fark etmeden almışım.
June July, evet.
Gittim havaalanına. Adam diyor ki biletini göster. Ya diyorum biletim var işte bak sistemden kardeşim diyorum. 10 dakika kalmış uçak kalkacak. Ben deliye dönmüşüm. Yok kardeşim ki senin biletini göster, göster dedi. Bak bir dahaki ay almış. Hayda.
Ya abi.
Dedi ki her şeyde bir hayır vardır. O hayrı <laughs> ertesi güne bileti kaydırdım. Buraya geldim. Şöyle bir baktım 3 tane kurum gözüküyor. Birisi Agama, birisi Kemenkumham, biri de ıvır zıvır işte. İşte Kemenkumham'a geldim. Bir baktım İlker kardeşim orada. Biri oturuyor böyle bizim gibi. Dedim ki muhtemelen ya bu da dedim Türkiye benziyor. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Sen neredensin kardeşim? <laughs> Sen de bizim gibi misin? Ondan sonra İlker'in eşi Risa çok değerli biri. Çok akıllı biri. Muhteşem yardımcı oldu. Yani benim eşim Palembang'da yani dışarı çıkmamış, bilmiyor. Şöyle düşünün. Yani Türkiye'de bürokrasiyi kaç kişi bilebiliyor? Öyle değil mi? Yani şimdi sen İstanbul'da sorsan ki ya kardeşim ben vize nereden alacağım diye sana biri sorsa bilebilir misin mesela?
Bilemem.
Abi nasıl ya?
Pasaport alana kadar pasaport süreçlerini de bilmiyoruz yani. Hani sistem sürekli değiştiği için önceden gidiyordun vezneye para yatırıyordun ama şu anda bankada para yatırıyorsun.
Ya bilmiyorsun. Kim bilir? Ya aynen.
Oraya gidip oradan para yatıramıyorsun yani.
Yani şimdi dolayısıyla burada da öyle. Yani burada da herkes her şeyi bilemeyeceği için biz sanki zihnimizde zannediyoruz ki yani bir yere gittik mi birisine sordum her şeyi o bilir. Yani yok abi öyle bir şey yok. Dolayısıyla benim eşim o noktada şeyi yok yani bilgisi yok. Ama Risa bayağı bilgili bu konuda. Yani bitirim ya.
Yani ben İngilizce bilmiyorum, Indo bilmiyorum.
<laughs> Yani <laughs> Risa İlker'i de anlayabiliyor. <laughs>
Ben evet, ben de anlayabiliyorum.
Adam Türkçe konuşuyor, anlıyor yani. Ondan